Amin. Euzü billahi ve şeytanı Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametini açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmış şerifleri kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şeriflerden hafır olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. Hz. Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Din, vatan, hak ve hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Tüm geçmişlerimiz, tüm geçmişlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin ya kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerinin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış Necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize, bütün geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil Aziz ve Selamun muslimin ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin El Fatiha.